Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Jumbo ödevim, hafta sonu ödevim görevim kitabından 5. haftanın çözümlerini yapmaya çalışacağız. Evet, öncelikle parçamızı okuyalım. Türkçe ile başlıyoruz. Aysima okulunu, arkadaşlarını ve öğretmenini çok seven başarılı bir öğrencidir. Öğretmenin verdiği ödevleri özenle yapar. İhtiyaç duyduğunda babasından yardım alır. Aysima ödevi için kimden yardım alıyor? Babasından. Evet. Dün akşam en sevdiği derslerden biri olan matematik ödevini yaparken bir problemde takıldı. Babasından yardım istedi. Babası önce problemlerin nasıl çözülmesi gerektiğini, sonra da takıldığı problemin çözümünü anlattı. Ödevinin bitmesine sevinen Aysima babasına teşekkür etti. Aysima hangi dersin ödevini yaparken yardım istemiştir? Matematik. Ödevini bitiren Aysima kendini nasıl hissetmiştir? Mutlu. Tabii ki. Sevindiğine göre mutlu hissediyor yani. Evet. Devam ediyorum şimdi. Yıldız kelimesinin hecelerin doğru ayrılışı aşağıdakilerden hangisidir? Yıldız yani A şıkkı. Yıldız. Tabii ki. İki tane mi gittik? Evet. Araba kelimesinin hangi hece ikinci sıradadır? Ra. A. Şöyle. Araba. Yaptık. Devam ediyorum. Altıncı soruyla. Yukarıdaki şiirin başlığı hangisi olabilir? Kırlarda dolu dolu sarı çiçek, mavi çiçek, mor çiçek. Bu çiçekler içinden güzel gülen, güzel çocuklar geçecek. Çocuklar ve çiçekler. Bence en mantıklısı o. Yani. 7. Elma kelimesindeki hangi harf ikinci hecenin başında yer alır? M harfi. Elma çünkü. Tamam. Bu mevsimi nasıl anlatmalıyım bilmiyorum. Rengarenk yapraklar desem ipucu vermiş olur muyum? Rüzgar, yağmur ve ellerinde şemsiye insanlar. Sonbahar. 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 Bitti. Bu kadar. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi hece sayısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Kuş, göz, çiçek. Bu 2, 1, 1. O zaman C şıkkı. Kitap kelimesinin son hece hangisidir? Tap. Kitap çünkü değil mi? Devam ediyor muyuz? Etmiyor muyuz? Bir dakika. Doğru mu devam ediyoruz? Evet, güzel. Çünkü bazen başka yere geçiveriyor. Saldırı. A şıkkı. Eldiven olması gerekiyordu. Sandalye olması gerekiyordu. Bu nasıl bir heceler ayırma ya? Allah rızası için. Aşağıdaki karışık olarak verilen hecelerden hangileriyle anlamlı bir sözcük oluşturulamaz? Gazete. Şampuan. Reviz kıl mı? <laughs> Yani olmaz, olmaz, olmaz.
Ali spor yaparak sağlıklı olmaya çalışıyor cümlesinde hece sayısı en az olan sözcük hangisi? Aşağıdakilerden hangisidir? Spor. Görünmüyor ama spor aynen. Pardon, şurada artık silelim bunu. Yanlış yere işaretledik. Aşağıdaki sözcüklerden hangisinin hece sayısı en fazladır? Problem. Halıcı. B. B. Traktör. Bu T ayrılmıyor arkadaşlar. Trak oluyor. Prob oluyor. O yüzden. 14, 15'teyiz. Aşağıdaki hecelerden hangisi para sözcüğünün sonuna gelirse parası olmayan anlamı taşır? Parasız. C şıkkı. Paralı, paraç ne ya? Değil mi? Öyle bir şey yok zaten. Öyle bir şey yok. 15. Matematiğe mi geçtik şimdi? Hadi bakalım. Yukarıdaki sürahi 7 bardak su ile dolmaktadır. Aynı sürahiden 2 tanesi doldurmak için 7, 7 daha 14 bardak gereklidir. Bir tanesi 7 ise ikincisi de 7 dolar. Her gün bir bardak süt içen Ela 2 kutu sütü kaç günde bitirir? Bir paket süt 4 su bardağı doldurmaktadır. O zaman bir paket süt 4 bardaksa 2 kutu süt 8 bardak olur. O zaman 8 günde bitirir. C şıkkı. Ama bu da işaretlemiş. Neyse artık. 4 portakal. 4 portakal ne ya? 4 portakaldan bir bardak portakal suyu çıkıyor. 3 bardak portakal suyu için kaç tane portakal ihtiyaç vardır? O zaman 1 bardak portakal için 4 portakal ise 3 bardak portakal suyu için 12 olur. 3 kere 4 12 çünkü. Değil mi? Evet. Buradan tekrar kontrol etmiş olalım. Haydi bakalım. Aşağıdaki kaplardan hangisi daha az sıvı alır? Tabii ki kepçe. Tabii kepçe mi azıcık alır yani. Yukarıdaki şişeleri içinde en az sıvı olandan en çok sıvı olana. 3, 4, 2, 1. 3, 4, 2, 1. A şıkkı. Devam ediyoruz. Devam. Bu şekilde mi devam ediyoruz? Değil mi? Tamam peki. Yanlış olmasın arkadaşlar. Bir sen boğaz ağrısı için günde 3 kaşık şurup içmektedir. 3 günde 9 kaşık içer. 3, 6, 9. Geçmiş olsun arkadaşımıza bu arada. Bir şişede 5 bardak ayran vardır. 2 şişede 10 bardak. Çok basit yani değil mi? 5, 5 de 10. 10 bardak su ile bir sürahi dolmaktadır. 2 sürahi 20 bardak su ile dolar. Solda 0 yani. Öyle öyle böyle değil. Yukarıdaki kaplar en çok sıvı alandan en az sıvı alana. O zaman damacana, kova ve sürahi. Niye kontrol edemedik? Evet. Devam edelim. Bir sürahi 8 bardak limonata almaktadır. 2 sürahi limonata yapan Nisa.
2 kere 8, 10, 8, 8, 16 bardak limonata var. 10 bardak ikram ediyor. 6 bardak kalır geriye. Geriye kendilerine 6 bardak limonata kalır. Hadi bakalım. 10 dedik. Tamam, güzel. Hayat bilgisiyle devam ediyoruz. Sınıfta yapılacak bir etkinlik için fikir sorulduğunda sınıftaki öğrenciler hangisini yapmalıdır? Fikrini kibarca söylemelidir. Aynen öyle. Sınıfça hangi oyunun oynanacağına karar verilecektir. Buna göre en adil yöntem hangisidir? Oylama yaparak. Aynen öyle. Aşağıdakilerden hangi sınıf içinde karar alma sürecine katılmaya örnektir? Oylamaya katılmak. Yani karar alma süreci oylama yapılıyor. Katılacaksın ki kararını söyleyesin. Karar alma sürecinde arkadaşımızın fikirlerini dinlemek neden önemlidir? Farklı düşünceleri öğrenmemizi sağlar. Direkt ben sonuca odaklanıyorum arkadaşlar. Çünkü bunları zaten daha önce anlattık. Sınıf içi karar alma sürecinde yukarıdaki cümle noktalı yere hangisini yazmak uygun olmaz? Kendi görüşlerimizi açıkça ifade ederiz. Doğru. Arkadaşlarımızın ve görüşlerini sabırlı ve saygılı bir şekilde dinleriz. Doğru. Ortak alınan kararlardan beğenmediklerimize uymayız. Hayır, yanlış. Ortak karar alındıysa artık beğensek de beğenmesek de uymak zorundayız. Yapacak bir şey yok. Öyle bir durum var yani. Sınıf içi toplu bir ortam illaki her zaman bizim kararımız olmak zorunda değil veya bizim hoşumuza giden bir şey olmak zorunda değil maalesef. Evet, İngilizce ile mi yapıyoruz? Hadi bakalım. Zaten son İngilizce, hadi bakalım. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J. Ha şey pardon. Şey mi yapacağız? Ha tamam. Pardon. Sırayla gitmiyormuş. Oh. Peki o zaman şunda ne yapabiliriz biz? Şu ne var şimdi bakın. Şu işaret nerede ya? Şu. Bir önce işaretleyeyim. Sonra bu. Monday olabilir. Monday çok kolay. Keşke daha başka şeyler olsaydı. Çünkü M ve O olan tek o var. Monday. Monday bitti yani Monday. Ben sırayla gidiyor sandım. P, Q, R, S, T, U. W aslında burada olması gerekmiyor mu? Yani W, V burada da var. A, H, I, J. Bu yanlış yazılmış. Yanlış yazılmış bu. Ben de diyorum niye yani sırayla gitmiyor diye dedim. Bir tek gitmeyen o var. H, I, J yani bu. Bu W. Yanlış olabilir, insanlık hali hepimiz. Biz de hata yapıyoruz yani, ne olacak ya. Hepimiz insanız. Konuşmada boş bırakılan yer hangisiyle tamamlanabilir? How are you? Yani how are you ne demekti? Nasılsın? Nasılsın diyorsa I'm fine and you. Yani A şıkkı. Yani I am and you dememize gerek var mı ama kibarlık olarak dememize gerek var. Birisi bize hal hatır soruyorsa iyiyim deyip geçiştirmememiz lazım. Sen nasılsın? İyiyim güzel kardeşim, sen nasılsın falan. Türkçe'de öyle demiyor muyuz?
B şıkkı diyor ki hello, I am Linda. Merhaba, ben Linda diyor. Adım Linda diyor ya da. Nice to meet you. Tanıştığıma memnun oldum diyor. Hayır, tanışma öyle bir şey yok. How are you diye biri soruyorsa I'm fine and you diyebilirsiniz. Ya da I am okay and you diyebilirsiniz. Söylenebilir. I am good denebilir. Bir sürü şey var yani ama en kolayı I am fine. 2, 3. Cuma ve pazar günlerinin İngilizce kelimeleri. Cuma, Friday, pazar, Sunday. C şıkkı. Evet. My name is Jack. What's your name? Kendini tanıtıyor. Öncelikle merhaba, ben merhaba demiyor artık da. Ben Jack. Senin adın nedir? My name is Henry. Çünkü o da ismini söylediğine göre what's your name demesi gerekiyor. Evet. Zaten şöyle yani. Mantık olarak önce kendini tanıtıyorsa karşısındaki kişiyi tanımıyor demektir. Doğru mu? Karşısındaki kişi de kendisini tanımıyor demektir. Önce kendisini tanıtıyor, sonra onun ismini soruyor yani. Değil mi? Mantık olan o. Bizde de öyle değil mi? Merhaba. Yani bir tanıştığımızda ya da merhaba tanışabilir miyiz dersin ya da merhaba ben Yavuz Selim. Senin adın nedir şeklinde söylenebilir yani. Hani yani aslında uyuyor bazı şeyler, yani her yerde genel geçer kurallar o şekilde zaten ama sadece bazı kültür tabii ki uymuyor yani. Ama biz de ona göre öğreneceğiz zamanla. Verilen eşleştirmeden hangisi doğrudur? Okul classroom. Hadi canım, olur mu canım? Bunu defalarca anlattık ama classroom sınıf dedik. Öğretmen teacher. Evet doğru. Hadi kızmayalım. B şıkkı. Bahçe kantin mi? Garden. Lütfen. Lütfen. Ama neyse. Demek o gün hasta arkadaşımız okula gelememiş. <laughs> Evet, İngilizce bu şekilde arkadaşlar. Burada dediğim gibi J olacak. J, K, K, L, M, N, O, P, Q şeklinde gidecek. Evet. Devam ediyoruz. Bir sonraki dersimizde 6. haftanın çözümlerini yapıyor olacağız. O derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.